Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Bugünkü videomda sizler için sevilen dizi çifti olan İbrahim Çelikoğlu Birce Akalay ikilisinden yeni paylaşımlar yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.